Zelenski'den gelen bir açıklama var. Bu konuda Zelenski havalimanlarımızı, üslerimizi e, Ruslar vuruyor dedi. Sabah öyle bir e, üst üste bilgi bombardımanıyla yolumuza devam ediyoruz ki bir dinleyelim efendim Kiev sokaklarından yükselen sesleri, hep birlikte anlayacağız yaşananları. İşte bu patlamaları, bu saldırı seslerini duyan Kiev sakinleri sabah ilk fırsatta günün ağarmasıyla birlikte çocuklarını kurtarabilmek için belki de siviller araçlarına atladılar ve Kiev'i terk etmeye başladılar. Çok ciddi bir Kiev sokaklarından da arkadaşlar aralıklarla görüntüleri, canlı görüntüleri paylaşıyorlar. Birazdan yeniden e, ekrana getireceğiz. Ukrayna ordusundan e, gelen açıklamayı tekrar etmek gerekirse son dakika bilgisi, beş uçak ve bir helikopteri vurduk. Ve bu noktada, savaşın olduğu noktada e, tabii ki ne yazık ki ve ne yazık ki dün de bir manşet üzerinden bu değerlendirmeyi yapmıştım. Hem Rus birliklerinden hem Ukrayna birliklerinden, yani sonuçta insanoğlu insanlar ne olursa olsun fillerin tepiştiği dünyada çimenlerin ezildiğini unutmamak lazım. Ve bugün tabutlar zamanı, Moskova'ya gidecek ya da Ukrayna'da defnedilecek e, askerlerin, sivillerin, çocuklar e, tehdit altında, Allah korusun hepsini efendim, ama silahlar konuşurken bombalar çocuk mu, sivil mi, asker mi diye ayırt etmez, düştüğü yerde ne varsa yakıp kavuracaktır. Evet, yeni bir görüntü geliyor şimdi arkadaşlar. Rejimizde aralıklar, aralıksız bir şekilde gözümüz. Evet, duyuyorsunuz efendim. Dinleyelim.